Herkese mutlu bir cumartesi gününden merhabalar. Arkamda çok kıymetli dostlarım mevcut. Kendileri gün kafa gitmek üzere bizlere eşlik ediyorlar. Dilerseniz tanışabiliriz. Şimdi Devlet kardeşim, nasılsın, iyi misin?
İyiyim şükür. Siz nasılsınız?
Çok şükür. Nerelisin Devlet?
Kırgızistan.
Kırgızistan, ay maşallah. Hoş geldin güzel ülkemize. Yaş kaçtı?
26.
Maşallah. Onun dışında bir de Şemsullah'a soralım. Şemsullah'cığım, nasılsın, iyi misin kardeşim?
İyiyim, Allah'a şükürler olsun. Nasılsın sen?
Çok şükür. Kardeşim, nerelisin?
Ben Afganistan.
Yaş kaç?
Yaş 27.
27.
Ama 24 gibi duruyorum.
Maşallah. Hepsi benden büyük. <laughs> Dur, ilerideki elemanlar. Hızlı giden arkadaşlar. Neydi lan? Bayram. Kanka bir saniye bekleyin lan. Allah Allah. Sizi de bir tanıştırak şu kameraya. Bir YouTube kanalımıza atalım, içerik olsun. Yok yok. Çekmeyeceğim öyle. Rahmi kardeşim, nasılsın, iyi misin?
İyiyim birader.
Çok şükür. Bölüm neydi?
Bölüm Kardeşim Mimarlık Fakültesi Şehir Bölge Planlama.
Maşallah. Kaçıncı sınıf?
Ama 8-9'a kadar gider.
<laughs> 7 yıl sürünücü eğitim mi? Nereden gireceğiz lan? Ha? Kanka hayrına. Girelim üniversite.
Geç. Basıyorum.
Kanka oradan basılmıyor. Oradan böyle için basabilirsin. Şöyle basamaz. Bak, basamaz. Aynen. Yanımda çok kıymetli Bayram. Bayramcığım, nasılsın, iyi misin? Şimdi herkese soru soralım. Sana da soralım. Nerelisin Bayram?
Türk ben. Asıl.
Türkmenistanlı, doğru mu?
Asıl Kırım Tatarlı.
Kırım Tatar. Ay maşallah. Bayram, yaş kaç?
Yaş? Seninle aynı yaşta kanka.
Maşallah kardeşim. Diyelim. Yaş kaç kardeşim? Doğru söyle. <laughs> Kardeşim 1994 doğumlu. Can. Neyse la, öylesine video çekiyoruz, merak etme. Editleyip atacağım zaten. Ama buralar kesme. <laughs> Herkese hayırlı kandiller dilerim bu arada. Canımsınız, kendinize çok iyi bakın.